Burası gözlem evi. Aha imar. Ünalan. Akasya. Böyle. Gözlem evi. Böyle. Buradan. Yusuf, bura yüksek. Aha imara bak.
Sayın Arıcı.
He?
Resim çeksene bana.
Bayağı yüksek buraya. Şöyle bir videosunu çekeyim. Ana. Oo, bura Şeyh Şamil'in tepesi mi şimdi?
Nere?
Bura.
Evet.
Ha, Şeyh Şamil orada bak.
Şurada şurada. Ha, burası.
Ha, Şeyh Şamil. Bura Akasya. Evet. Gözlem evi. Hop. Evet, gözlem evi burası. Burada.